Birlikte Başarırız Derneği'nden herkese hayırlı günler diliyoruz. Şu insanların yüzündeki gülücüklere siz sebep oldunuz. Bunun farkında olun lütfen. Burada yüzden fazla kişiye erzak dağıtıyoruz. Ee, bir süreliğine alıyorum. Bu görmüş olduğunuz erzak kutularının içinde dört kişilik bir aileye on beş ila yirmi gün yetecek kadar erzak var. Temel malzemeler var. Onların e, tasları, tabakları var. Onlar kendileriyle burada normal ateşte pişirme yapabiliyorlar. Şimdi biz bu insanlara bunu sizin sayenizde hediye ettik. Kazım biraz şu tarafa gelin de arkası gözüksün. Emeği geçen herkesten, taşın altına elini koyan herkesten Allah razı olsun. Tek başına başarılacak şeyler değil bunlar. Ama biz herkes, hepimiz birlikte başardık bunu. Birlikte Başarırız Derneği'nin adı da buradan geliyor. Herkes ufak bir şeyler verdi. Kimisi büyük bir şeyler verdi ama sonunda başardık. Bu kadar insanı bu hediye ile sevindirdik. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz.